Kemal.
Leyla.
Eline ne oldu?
İyiyim.
Temas yok.
Düştüm biraz. Bir şeyim yok, merak etme.
Kemal çok kötü görünüyor. Doktora gösterdin mi?
İyiyim Leyla. İyiyim.
İyi değilsin sen.
İyiyim, merak etme.
Değilsin.
Leyla. Nasıl izin aldın? Oğlum oğlum diye inlettim ortalığı. Sen gelmeden annen geldi diye haberler geldi.
E değil misin?
Sen iyi misin? Her şey yolunda mı?
Yani. İdare ediyorum işte.
Ondan haberin var mı?
Bende kalıyorlar. Ozan'la işte Önder'den sonra göndermedim onları evlerine. Çok kötüler haliyle.
Leyla, ben Nihan'dan bahsetmiyorum. Hamileymiş.
Hamile mi? Sen nereden biliyorsun?
Senin haberin yok muydu?
Bana hiçbir şey söylemedi. Zaten kimse de konuşacak hal yok.
Bugün ziyaretime geldi. Ama çıkmadım. Yaşanan onca şeye rağmen canımı acıtmak için o aşağılık herifin çocuğunu müjdelemeye geldi. Ya da o bebek.
E, doktor bey, ben sizden bir test istemiştim.
Gebelik testini mi soruyorsunuz? Maalesef sonuç negatif.
Bilmem lazım Leyla. Eğer o bebek.
Senden değil. Nihan senin nişan gecenden sonra hastanede. Herkesten gizli test yaptırdı biliyorum ben. Negatif çıktı sonuç. Öyle bir ihtimal olsa o zaman çıkmaz mıydı? Yani bu belli ki sizden sonra.
Tamam yeter.
Tamam.
Yeter. Artık içim rahat.
Kemal, kötü duygulardan arın. Bak yirmi gün sonra duruşman var, çıkacaksın.
Buradan öyle kolay çıkamayacağım Leyla.
Aa, saçmalama Kemal, ben bir sürü avukatla görüştüm. Her şey senin lehine. Bir kere nefsi müdafaa bu.
Adalet haklının yanında değil, güçlünün yanında.
Bunu sen mi söylüyorsun?
O aşağılık herif kaç kişinin kanına girdi. Kaç kişinin canını aldı. Ama hala dışarıda. Abim. Abim bana her şeyi itiraf etti. Birini öldürdü. Ama hala dışarıda. Zavallı Ozan. Tuzağa düşürüp kurban edildi. En büyük bedeli Ozan ödedi Leyla. Zeynep desen zaten.
Bana bak, onun yüzünden oldu değil mi? Hala bak, hala onu koruyorsun.
Zeynep'i koruduğum falan yok. Annemle babam duyarsa yaşayamaz Leyla. Sen de hiç kimseye bir şey söyleme.
Son bir dakika.
Leyla. Beni burada hiç kimseyle görüştürmüyorlar. Herkese iyi olduğumu söyle. Kimse beni merak etmesin. Tamam. Asu'nun da yanında ol. Tamam mı?
Kemal, sen iyi olacak mısın?
Öfkemi yarama basa basa iyileştireceğim. Adalete kaybettiği yolu ben bulduracağım.